Arkadaşlar, geldik sorumuzun çözümüne. After several decades of relative decline, birkaç on yıl süren göreceli gerilemenin ardından the market for technology, teknoloji pazarı has once again grown considerably. Önemli ölçüde tekrardan büyümüştür. Ne zaman? In recent years, son yıllarda. Burada teknoloji pazarına yönelik büyümeyi artı olarak değerlendirdim. Diğer tarafta the growth, bu büyüme is uneven, eşit değildir diyor arkadaşlar. Buraya eksi koyalım. Sektörler ve ülkeler içerisinde eşitlik yok. Beklenmedik bir zıtlık olduğu için sorumuzun doğru cevabı although olacak. Yani e rağmen. Büyüme sektörler ve ülkeler arasında eşit olmamasına rağmen son yıllarda tekrardan ciddi ölçüde büyümüştür, gelişmiştir anlamına gelir. A seçeneğinde because sebep sonuç bağlacıdır. Eledim. In case tedbir bildirir, ihtimaline karşı demektir. As though mış gibi anlamına gelir. Once ise bir zaman bağlacıdır ve dığında değinde anlamına gelir. Sorumuzun doğru cevabı B oldu.